Kimse fark etmedi ama Kodak, büyük bir hata nedeniyle sahneden tamamen kayboldu. Kodak, eskiden dünyanın en büyük fotoğraf makinesi markasıydı. Yaptıkları hata birkaç yıl öncesine, özellikle de Aralık bin dokuz yüz yetmiş beşe dayanıyor. Kodak'ta çalışan Steven Sasson, patronlarına inanılmaz bir keşfi sundu. Dijital fotoğraf makinesi. Artık filme gerek yoktu. Her şey çok daha basit ve hızlıydı. Ne yazık ki Kodak, Steven'ın fikrini reddetti. O dönemde Kodak, parasının çoğunu film satışlarından kazanıyordu. Dolayısıyla bu yeniliğe girişmek onlar için daha riskliydi. Bu aşağılanmanın sonucunda Steven, Kodak'ın o dönemdeki en büyük rakibi olan Sony'ye yaklaştı. Sony fikri kabul etti ve dijital fotoğraf makinesini piyasaya sürerek pazarı yavaş yavaş doldurdu. Kodak, on dokuz Ocak iki bin on ikide resmi olarak iflas başvurusunda bulunana kadar yok olmaya başladı. Buradan çıkarılacak önemli ders: geçmişte işe yarayan şeylere bağlı kalmayın, çünkü asıl önemli olan bugünün ihtiyaçlarıdır.